Uyku çok önemli ve maalesef toplumda bugün uyku bozukluğu çok fazla görülüyor. Hastalarımın hepsinde uykuyu sorgularım ve %80'inde uyku bozukluğu var. Ancak %20'si çok iyi uyuyorum diyor. %80'i uyku bozukluğundan şikayet ediyor. Bu modern hayatın getirdiği bir defekt. Çünkü modern hayatta artık 24 saat hayat devam ediyor. Televizyonlar açık, hastaneler, AVM'ler gece 10'lara kadar açık. Dolayısıyla modern insan o kadar çok uyarıya maruz kalıyor ki bir sebebi de bunlar. Bu mavi ekranlar, aynen öyle.
Uyumamamız için her şey yapılıyor diyebilir miyiz?
Bu mavi ekranlar da yine aynı şekilde gerek televizyon gerekse telefonlar insanların uykusunu bozuyor.
Gerçekten öyle.
Oysa uyku çok önemlidir. Uyku demek bizim için dinlenme demektir ama bunun yanında da bağışıklık sisteminin çalışması demektir. Biz uyuduğumuz zaman gerçekten bütün organlarımız uyur, yavaşlar ama bağışıklık sistemi canlanır ve vücudu temizlemeye başlar. O yüzden grip olduğunuzda uykuda ya da geceleri daha ağır geçirirsiniz, gündüzü daha hafif geçirirsiniz. Yani insanın sağlıklı yaşayabilmesi için, güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olabilmesi için uyku şarttır. Dolayısıyla eğer uyumazsanız da bu sefer bağışıklık sistemi problemleri başlar. Dünyanın en sağlıklı insanını alın, 3 gün boyunca uyutmayın, 4. gün perişan olur, her türlü hastalığa yakalanır.
Perişanlık. Evet, evet, doğru.
Onun için hastalıklardan korunmak istiyorsanız, mutlu olmak istiyorsanız, depresyondan korunmak istiyorsanız iyi uyumanız gerek.
Hastalıklardan.
Çünkü gece salınan, uykuda salınan melatonin hormonu hem sizin uyku hormonunuzdur, sizi mutlu eder, enerji verir, hem de sizin bağışıklık sistemi güçlendirici hormonunuzdur. Dolayısıyla uyku çok önemli, uykuya çok dikkat etmek gerekir.
Dedikten sonra önemli bir haberle başlıyoruz. Şimdi hangi sebze o diyeceksiniz. Karadeniz'in yüzlerce yıllık bir sebzesinden bahsedeceğiz. Amerikalıların yeni süper besini ilan edilmiş. Şimdi hemen diyoruz ki mutlaka bizde olmalı, yani Karadeniz deyince. Amerika'daki bir üniversitede araştırmacılar kara lahanayı süper besin ilan etmiş izleyenlerimiz. Amerikalı uzmanlar araştırmanın sonuç raporuna göre kara lahana C ve K vitamini deposu, göz hastalığı olan makula dejenerasyonunu önleyen karotenoid lutein açısından çok zengin, vücudun kanserle savaşmasına yardımcı olan fitokimyasal indol ve kükürt içeriyor demiş. Karadenizler bu haber üzerine kara lahanayı <laughs> sağlıklı bir şekilde yaşıyorum. Karalahana'nın dolması, sarması, çorbası, böreği, turşusu sofralardan eksik olmaz diyorlar. Tabii ki de onların baş tacı karalahana. Amerikalılar da lahanamızı yeni mi keşfetmiş? Biz yıllardır yetiştirip onunla besleniyoruz derler.
Evet.
Hocamız ne der?
Tabii haklılar ama şalgam suyunun gripte iyileştirici olduğunu da Japonlar çalışmıştı. Biz biraz galiba kendi kıymetlerimizi bilmiyoruz. Onlarla pek ilgilenmiyoruz sanırım akademik olarak.
Niyeyse şimdi kıymete biner değil mi? Böyle bir şey yaşanıyor.
Evet, yani hani İsviçreli bilim adamları söyleyince kıymetli oluyor da işte biz burada bir şeyler yapınca kıymetli olmuyor gibi bir şey bu.
Maalesef.
Evet, karalahana güzel bir örnek. Aslında tabiatın bize verdiği her şey bizim sağlığımız için faydalı, onu eğer doğru kullanırsak. Karalahana niye güzel bir örnek? Şundan dolayı güzel bir örnek. Karalahana ile ilgili yapılan bütün bu çalışmalar doğru. Evet, bir vitamin deposu, bir antioksidan deposu, göz sağlığından kalp sağlığına kadar pek çok yerde etkili.
Ama karalahana aynı zamanda da iyot tutan bir sebze ve bizim topraklarımızda iyot fakiri coğrafyamızdan dolayı. Bu yüzden karalahanayı çok yerseniz iyot tuttuğu için tiroid hastalıkları meydana geliyor. Ne zaman oluyordu bu? Eskiden oluyordu. Niye? Çünkü Karadeniz'de kışın gerçekten sabah, öğlen, akşam karalahana yenirdi ve Karadenizli vatandaşlarımız da yumruk büyüklüğünde guatrlar gelirdi bundan 20-30 sene öncesine kadar. Bu neyi gösteriyor bize? Niye güzel bir işaret? Dünyadaki en faydalı gıdayı bile siz anormal fazla derecede tüketirseniz, yani dozunu aşarsanız o bile size zarar verebilir. Onun için beslenmeyi çeşitlendirmek, sofrayı renklendirmek son derece önemlidir. Her zaman vurguluyorum, su vazgeçilmezdir, susuz yaşayamazsınız ama bir yarım saat içinde bir damacana su içerseniz su zehirlenmesine uğrarsınız. Dolayısıyla sizin sağlığınızı korumak için dengeyi korumanız gerekiyor. Dengeyi bozan her faktör hangi yöne bozarsa bozsun hastalıkları getiriyor. Dengeyi unutmamak gerekir. Ama Amerikalılarda böyle süper kahramanları var ya onların, Süpermen falan gibi, bu süper gıda kavramını çok seviyorlar. İkide bir de bir şeyleri süper gıda ilan ediyorlar.
O zaman daha kıymetli bilir.
Bütün gıdalar süper aslında.
Hepsi süper diyelim, hepsine birden dengeli şekilde tüketebiliriz.
Her birinin bir faydası var. Dengeyi korumak gerek. Evet.
Şimdi muz yemek hayal mi olacak? Bir sonraki haberimiz Birleşmiş Milletler bünyesindeki Dünya Muz Forumu'ndan ekonomist Pascal Liu, küresel ısınmanın vurduğu muzun fiyatının yakında artacağını söylemiş. Liu, küresel ısınma muz üretimi için çok büyük bir tehdit, hastalıkları artırıyor. Eğer arz yeterli olmazsa fiyatı çok yükselecek diyor.
Evet, maalesef bu bir realite. Üstelik muza gitmeye gerek yok. Bugün Aydın'ın iklimi değiştiği için, kurulan jeotermal santrallerden dolayı ısındığı için Aydın toprakları Büyük Menderes Ovası'nda incir ağacı kalmadı. Kestane ağacı kalmadı. Aydın vilayeti dünyada en fazla kestane ve incir üreten vilayetti. Ama maalesef ovada artık incir yok. Bu sene Aydın'dan incir çıkmadı. Bu küresel ısınma gerçekten tarıma büyük zarar veriyor ve geleceğimiz için de son derece büyük bir tehdit.
Çok. Ve bize tabii ki de, çocuklarımıza.
Aslında o pandeminin ilk günlerini hatırlıyor musunuz? Dünyada kapanma olduğunda nasıl dünya kendini toparlamıştı? 15-20 gün içinde hava kirliliği bitmişti, pırıl pırıl bir gökyüzü ortaya çıkmıştı.
İnsanlar olmadığı için mi diyorsun?
Hatta İstanbul'dan Uludağ görünür hale gelmişti. Onu bile görmüştük.
Hava kirliliği.
Osmanlı zamanlarında yazarlar, vakanüvisler Uludağ'ı gözle seyrediyorlar İstanbul'dan. Uludağ'a kar yağmış mı yağmamış mı diye. O pandeminin ilk günlerinde biz tekrar Uludağ'ı görebildik İstanbul'dan.
Yaşandı, evet.
Onun için bunlar aslında güzel örnekler. Dünyayı biz kendi haline bırakırsak o kendisini toparlamayı biliyor. Kendi ekolojik dengesini gayet güzel oturtuyor. Biz dünyanın virüsü olan canlılarız. Modern insan hem kendisine zarar veriyor, hem dünyaya hem diğer canlıların tamamına zarar veriyor. Herhalde biz dünyanın gördüğü en vahşi insanlık grubuyuz. Modern falan değiliz. Bu vahşi kapitalizmin elinde her şeye zarar veriyoruz maalesef.
Evet, keşke bu gidişatı değiştirebilsek ya da üzerimize düşen görevleri yapabilsek.
Değişecek. Değişecek. Her zaman iyilik kazanmış Çağla. Yine iyilik kazanacak. Hiçbir zaman kötülük kazanmayacak ve dünya tekrar kendini toparlayacak.
İnşallah hocam.
İnsanoğlu tekrar özüne dönecek ama görünen o ki çok da büyük bedeller ödeyeceğiz.
Evet, eskiden mesela çocuklarımıza daha güzel bir gelecek bırakalım diye bir cümle vardı.
Zaten çok güzel her şey falan diye düşünürdük. Şimdi mesela o cümle benim için çok fazla kıymete bindi.
Öyle.
Yani çocuklarımızın dört mevsimin ne olduğunu artık göremiyorlar.
Maalesef ben evlatlarımız için üzülüyorum.
Mevsimleri bile göremiyorlar.
Evlatlarımız için üzülüyorum. Onlar doğdular doğalı maalesef hibrit tohumdan başka bir şey yemediler. Onların yediği domates domates değil. Yedikleri hayvansal ürünler GDO'lu yemle beslenen hayvanlardan elde ediliyor. Ve maalesef çok kötü bir dünyaya doğru gidiyoruz.
Umarım değişir diyorum ve hemen dünyamız demişken sokağa çıkalım ve sorularımızı almaya başlayalım.
İnşallah. Buyurunuz.
Buyurun.
Hocam merhabalar. İftardan sonraki oluşan şişkinliği nasıl azaltabiliriz?
Çok güzel bir soru.
Çok.
İftarda fazla kaçırmayın efendim. Öncelikle buna dikkat edin. Bütün gün açtım diye birdenbire yüklenmeyin. Hep anlatıyorum, tekrar anlatayım. İftarınızı açtıktan sonra bir kase çorba için ve 20 dakika mola verin ana yemeğe geçmeden önce. Ana yemeğe geçmeden önce 20 dakika mola vermek işin temel kurallarından bir tanesidir. Hiçbir zaman ağır yemeyin, yavaş yiyin. Şişkinlik yapacak gıdalardan uzak durun. Yani gluten tüketmeyin. Gluten şişkinlik yapan bir numaralı faktördür. Laktoza dikkat edin. Bizim toplumumuzda laktoz, kazein intoleransı çok yaygındır. Yoğurt da sizi rahatsız ediyor olabilir. Ve tabii ki kuru baklagiller sizi rahatsız eder, şişkinlik yapar. Onun için onları hafif geçiştirerek, hafif iftarlar yaparak ve mutlak surette çorba ile ana yemek arasında 20 dakika mola vererek yapmanız önemli. Bunlara dikkat ederseniz iftardan sonra daha rahat edeceksiniz. Birdenbire iftarda yemeğe yüklenmek, aşırı miktarda yemek yemek ve karbonhidrat tüketmek ani kan şekeri yükselmelerine ve sonra da ani kan şekeri düşmelerine yol açar. Reaktif hipoglisemi diyoruz buna ve siz yemekten sonra başınızı kaldıramazsınız. Hatta baygınlık hali gelişebilir. Çok tehlikeli. Unutmayın, aciller iftardan sonra dolar. Onun için kendi sağlığınızı korumak sizin kendi elinizde.
Evet, nefse hakim olmak değil mi zaten?
Tabii.
Abartmamak o anda da yani o açlığı.
Tabii, tabii, tabii. Çok şükür o 5 yıldızlı otellerdeki iftarlar bitti değil mi artık? Görmüyoruz. Haberlerde de rastlamıyoruz.
Yani evet o bir aşırı, evet, israf yine aynı şekilde.
Bitsin artık zaten. Öyle bir iftar olmaz. O bir israf. Evet, aynen öyle.
Hemen diğer soruyu alalım. Buyurun.
Hocam merhaba. Probiyotik takviyesini iftar sonrası mı yoksa sahurda mı almalıyım? Cevabınıza şimdiden teşekkür ederim.
Rica ederim. Şifa diliyorum.
Yani normal zamanda da sabah kahvaltıda mı, akşam yatarken mi ve şimdi bir de iftarda.
Probiyotik takviyesini her zaman aç karna tavsiye ediyoruz. Dolayısıyla sabah aç karna, yani kahvaltıdan yarım saat önce veyahut akşam yemeğinden yarım saat önce diye tavsiye ediyoruz. Şimdi biz orucumuzu açarken bekleyecek vaktimiz var mı yarım saat? Karnımız aç, ezan okunmuş, probiyotiği alırsam yarım saat bekleyemeyeceğim.
Evet.
Bu sefer ne olacak? Yediğim gıdalarla birlikte aldığım zaman, yemekle birlikte aldığım zaman emilimi bozulacak probiyotiklerin. Dolayısıyla şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer sahurdan önce alabiliyorsanız yarım saat önce uyanıp da sahurdan yarım saat önce alın. Doğrusu budur.
Ben sahurdan yarım saat önce uyanıp da uykumu bölüp de probiyotik alamıyorum diyorsanız o zaman sahurla iftarın tam ortasını denk getirin. Yatmadan önce 11 gibi 12 gibi bir probiyotik takviye alıp öyle yatın. Günde bir Ramazan'da kullanabilirsiniz ama hastalıklarınız varsa tabii ki Ramazan sonrasında günde 2 de alabilirsiniz. Onun için aç olması, midenin boş olması çok önemli. Yani yemekten 1,5-2 saat sonra, iftardan 1,5-2 saat sonra alabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.